St. George Kilisesi'nin hayalet heykelleri, harabelerden doğan sanat. St. George Kilisesi bir zamanlar harap haldeyken bugün sanatın gücüyle yeniden canlanan ve önemli bir kültür merkezi haline gelen bir yapıdır. Çekya'nın başkenti Prag'a yaklaşık 200 kilometre uzaklıkta bulunan Lukova köyündeki bu kilise sıra dışı bir hikayeye ve etkileyici bir dönüşüme sahiptir. George Kilisesi'nin tüyler ürperten hayalet heykelleri hakkında bilmeniz gerekenler. St. George Kilisesi hayalet heykelleri, yok olmak üzere olan harap haldeki kiliseyi önemli bir kültür merkezi haline getirdi. Çekya'nın başkenti Prag'ın yaklaşık 200 kilometre uzağındaki Lukova isimli köy, son yıllarda pek çok insanın ziyaret ettiği önemli bir cazibe merkezi konumunda. Elbette turistlerin bu sıradan köye akın etmesinin bir sebebi var. St. George Kilisesi, daha doğrusu kilisenin içerisinde yer alan benzersiz eserler. Kilisenin kadim zamanlardan kalma duvar resimlerine veya paha biçilmez ikonalara ev sahipliği yaptığını düşünebilirsiniz. Ne yazık ki bu durumda yanılmış olacaksınız. Çünkü kilise hem korkutucu hem de estetik hayalet heykelleriyle doldu. Elbette bunun da bir sebebi var. İşte St. George Kilisesi hayalet heykelleri hakkında bilmeniz gerekenler. Çekya'nın başkenti Prag'a yaklaşık 200 kilometre uzaklıktaki Lukova köyü, 1352 yılında inşa edilen St. George Kilisesi'ne ev sahipliği yapıyor. Bu eski kilisenin tarihi ise türlü felaketlerle dolu. 18. yüzyılda meydana gelen bir yangında kilisenin ciddi şekilde hasar aldığı, 19. yüzyılda restore edildiği biliniyor. Bununla birlikte Lukova halkının belleği, kilisede meydana gelen gizemli ve tuhaf olayların hatıralarıyla dolu. Ancak tarihi kilisenin kaderini değiştirecek olan olay 1968 yılında meydana gelmiş. 1968 yılındaki bir cenaze merasimi sırasında tavanı çöken St. George Kilisesi olaydan sonra bütünüyle terk edildi. Çünkü bu köylüler için oldukça korkutucu bir olaydı. Kilisenin perili olduğuna dair yüzlerce yıldır kulaktan kulağa anlatılan hikayeler bu son olayla birlikte doğruluk kazanmış, Lukova sakinleri bir daha dönmemek üzere kiliseyi terk etmeye karar vermişti. İnsanların yeniden kiliseye ayak basması için aradan uzun yıllar geçmesi ve oldukça ilginç bir projenin hayata geçirilmesi gerekecekti. 2012 yılında Lukova köyü sakinlerinden Petr Kouk, kilisenin eski günlerine dönmesi için bir adım atmaya karar verdi. Uzun yıllardır atıl vaziyette olan harap haldeki kilisenin restorasyon masraflarını karşılayabilmek için hatırı sayılır bir bağış toplaması gerektiğinin farkındaydı. Bu sebeple o yıllarda bir sanat okulunda eğitim görmekte olan Jakub Hadrava ile bir araya geldi ve ikili St. George Kilisesi Hayalet Heykelleri projesini hayata geçirdi.
Sanatçı Jakub Hadrava, proje kapsamında oldukça ürkütücü görünen hayalet heykelleri ortaya çıkardı ve bunları kilisenin içerisine yerleştirdi. Heykeller kilisenin ürpertici söylentilerle dolu tarihine muzip bir göndermede bulunuyordu. Hayalet heykeller yıllardır kullanılmayan ibadethaneyi oldukça ilginç bir mekana dönüştürdü. Alçıdan yapılan yaklaşık 20 hayalet heykelinin her biri gerçek insan boyutunda. Heykeller kilisedeki gerçek insanları tasvir edecek şekilde tasarlandı. Kilisede yerine oturmak için harekete geçmiş gibi görünen heykeller de var. Dua ederken tasvir edilenler de. Kimilerine göre St. George Kilisesi hayalet heykelleri son derece ürkütücü sanat eserleri. Kimileri ise heykellerin ve genel olarak bu enstalasyon çalışmasının yüksek bir estetik değere sahip olduğu görüşünde. Her ne olursa olsun proje amacına ulaşmış gibi görünüyor. St. George Kilisesi hayalet heykelleri sayesinde önemli bir cazibe merkezi haline geldi. Böylece kilisenin çöken çatısı da yeniden inşa edildi. Üstelik kilise hayalet heykellerinden sonra en kalabalık günlerini yaşıyor. 1968 yılında kaderine terk edilen ve sanatın gücü sayesinde hayata tutunan kilise günümüzde konserlere, sergilere ve hatta zaman zaman ayinlere sahne oluyor. Elbette kiliseyi hayata döndüren hayaletler de tüm bu organizasyonların değişmez unsurları arasında yer alıyor.